Merhaba arkadaşlar, bu birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Grand Gangster oynuyoruz. Parkur oynadık. Şimdi normal birini koruyacağız. O öyle bir görevi var. Onu yapacağız. Şunu almak isterdim. Golden Lion, ama en iyisi olarak şunu almak isterdim. Siftah. Gazelle alıyorum ve bunu yapıyorum. Makine olarak da hep iyi. Avart diyor, küfür mü ediyor? Baktığımda bir görev tamamladım. Kazanacağım hepsini. Şu ikisini yapmışız. Başka ne yaptık? İki tane yaptık. Tamam. Paralar zaten cepte. Bunların hiçbirini kasmadık. Şimdi onlardan biraz kasacağım. Ne oldu? Bir dakika oyunu durduruyorum. Yeniden başlatacağım. He arkadaşlar, şimdi oyunu durduruyorum. Bak neden kasacağım biliyor musunuz? Onlardan kasacağım. Vengel'le, Handscomb'un, Mechanical. Ben Vengel istiyorum. Çünkü bana lazım yani. Bana çok lazım yeni araba çünkü kıskanıyorum. <laughs> Sokaktaki geçen insanı kıskanıyorum desem yalan olur. Benim şöyle bir tank gibi bir arabam vardı, onu kullanmak istemiyorum çünkü çok para ya. Aşırı para. Bütün burada gördüğünüz kadarıyla bütün şeyi açtım sizin için. Sizin için bunların hepsini açtım. Sırf videolarım izinde hepsini açtım lan. Yemin ediyorum. Hala da kanalıma abone değilsen helal olsun sana. Helal olsun lan sana. İlk başta şu açıktı, sonra şunu açtım, sonra ikisini de birden açtım. İlk olarak arkadaşlar ne diyeceğiz? Etrafa gezineceğiz. Sonra evlendiklerinde o küplerden bulacağız. Küpler var böyle soru işaretli küpler. Aa bak şurada bir tane var. Bir tane orada ne var? Orada bak. Bak şunların pembeleri ve benzeri şeylerden bulacağız. Şunlar var ya, şunlar bak şunlar. Onlardan. Bak karşımda var şu. Ne geldi ne geldi ne geldi? Onu merak ettik şimdi. Ne geldi? Onu videonun sonunda göreceğiz. Küp toplayacağız şimdi sizinle. Sadece bildiğiniz düz küp toplayacağız. Bir de bütün küpleri toplamak için bütün map'i açmanız lazım. Onu da açamadıysanız küp toplayamazsınız. 6 lira cepte. Evlerin araları. Şu evin arasına bir girelim. Burada bir sürü geçit var.
Burada bir şeyler var mı? Yok mu? Arabayı şöyle park edek. Selamun aleyküm. Daha çok araba videoları istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sekret araba bu, sekret. Sekretten olmak istiyorsanız daha çok kanalıma abone olun. Başka nereden bulacağım lan ben? Var mı? Lütfen olsun ya. Olsun bir kere de ya. Araba şuradan geçer mi ki? Denemeye değer. Aa, geçiyor. Anasını tüküreyim. O ne biçim bir şey lan, geçti ya lan araba küçüklükten. Ona helal. Bu arabaya her yerden geçermiş yani. Bunu da öğrendiğimiz sürece oyunumuza devam edebiliriz. Allah, kaza yaptım. Yine her türlü kaza yaptım ya. <laughs> Ben araba sürmekte pro değilmişim ya. Usta gibi değilim ya. Aha. Çok iyi. Kötü bir şey oldu ama iyi oldu. Şu lan ne var lan? Şu görüntüyü görmek isteyeceksiniz diye düşündüm de göremiyorum. Tavana baktıramıyorum. Ha dur lan, buldum bir tane daha. Aha bak, ne geldi acaba? Ne geldi bilmiyorum. Kar geldi, kar. Karı. Karı geldi bize, karı. 20 tane daha küpten bulma ihtimalimiz yok. İshak bakma bana öyle, döverim seni. Böyle görmek istiyorsan öyleyim. Basıyoruz gaza bu yollardan, basıyoruz gaza bu yollardan. Şehrin içinde dolanıyordum. Şimdi çıktım, dön gidelim. Var mı? Vardı lütfen, vardı ya. Vardı ya. Vardı. Allah cezanı vermesin yine. Aa, var mı? Dur lan, dur lan. Lan lütfen dur. Lütfen dur. O mu geliyor? O mu geliyor? O geliyor. O geliyor. Arkadaşlar o geliyor. Oğlum ne geldi? Ne geldi? Collecting car gelsin hepsi. Allah. Allah. Kar geliyor. Kar. Maviler kar. Pembeler silahtır kesin. Silahı fazla istemiyorum da gelse de iyi olur.
Oyunu silmemeniz lazım arabayı açmak için de araba çok zor. O arabayı açmayı kim istemez? Ben. <laughs> Ben isterim de zor açılıyor yani. Bayağı zor. Buradan da geçer değil mi o araba? Buradan da gitsin araba. Bir de burada geçit yokmuş ki. Şol bizi kırdın. Kes lan. Al karı. Kara değilmiş lan. Adammış. Ça ça. Gumballat. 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 6 dakika video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler ama daha videoyu kapatmıyorum yani. Neyin ekleyeceğim ben hemen. Allah'ım ilk defa yeşil açıyorum. Araba gelmeyeceğine eminim. Makine gun geldi. Yeşillerden makine gun, pembelerden de silah geldi sanırım. Ben hep mavi istiyorum ya. İki gümüşüm de yine bunu. Connecting gun çıkarsa daha iyi olur. Taramalı. Allah'ım silah geliyor. Woohoo. Aha, handgun. Tam benim gibi. Pembelerden handgun yani tabanca geliyor. Yeşillerden tüfek geliyor. Pembeden de araba. İşte maviden de araba. Buradan geçtik, şimdi şuradan geçeceğiz. Vardır o da yok. 18 tane daha vururuz. 7 dakika video oldu. Yeni videolar gelecek ha, korkmayın sakın. Bu son video diye. Bayağı video gelecek yani. Ta bir hafta boyunca video yollayacağım diye biliyorum. Yani videolarımı sık sık izlemeyi unutmayın. Tabii beni izleyen kişi varsa. Şimdi de sağdan gidelim. Her tarafı aradık, yok ya. Şimdi de soldan sağdan. Hiç sağdan buradan geçmedim. Kesin burada bir tane vardır. Yok. Ha, var. Var. Araba var. Araba, dur ben oraya doğru gidiyorum. Dur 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 dur. Lan alamadım. 4 oldu. Şimdi kaç tane olması lazım? 20 19, 18, 17 16 tane daha alacağız. Çok çabuk azalıyorlar.
Var mıydı orada bir tane? Lütfen olmuş olsun. Orada inşallah yanlış görmemişimdir. Yanlış görmem ki ben hiçbir zaman ya. 15 tane daha alacağız. 15 tane daha alacağız. Onu da belki bir dahaki videoda alırız. Pembe değil, hiçbir şey gelmesin de bir mavi gelsin yeter bana. 12 dakika çekeriz işte ya. Neyse. 2 dakika daha arttı süremiz. Dur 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 dur. Orada mavi vardı. Orada mavi varsa direkt dönerim ben. Allah'ım inşallah vardır, o kadar dönüyorum ya. Bak dönüyorum o kadar, Allah'ım lütfen olsun ya. Ağlayacağım yoksa, ağlayacağım yoksa. Göremiyorum ki. Ya yok ya. O delikten geçebiliyor muyuz? Geçemeyiz. Hayatta geçemeyiz. Çok aşırı küçük. Oradaki delikten geçersek bize para bile vermemiz lazım zaten. Bak geçmiyor araba. Araba kaza yapıyor. Bir dakikamız daha var. Hızlı bağır. Aa, bu. Araba hiç drift atamıyor ya. Tofaş alacağım. Orada olmuş olsun lütfen. Orada olmuş olsun. Orada da olmuş olsun bari. Buralar var mı? Buralar doluyor. Yok. İntihar edeceğim galiba. Bir dakika daha video süremiz var. Bir dakika daha da bulamazsak diğer video. Buldum lan bir dakikada. Oho. Pantolon aldık. Kesin. Bu videodan hiçbir şey almadan ayrılmak istemiyorum ki ama ben ya. Üzücü oldu yine de. Ayrıldık. Yani hiçbir şey almadan ayrılmak kötü. Kesin yoktu orada hiçbir şey. Ya vallahi yoktu. Gördüm. Yoktu demiştim. Ya da bakak derim yani, belki vardır. Yarım dakika süremiz var. Biraz hızlanmam lazım. Lan daha çok hızlanmıyor ki araba. Orada Dear Driving oynayacağım. Orada bir video çekmek istiyorum. Orada bir video çekersem de hatta 13 dakika olsun lan. Daha bulamıyorum ki oğlum. Hatta neyse hadi süreyi geçmeyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomda DR Driving videomu da izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ayaklarım kırıldı.